<laughs> Merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle birlikte golem ve Wither iskelet nasıl yapılır onu göstereceğim. Bunun için hemen Game Mode bir alacağım. Evet. Şimdi ruh, bir tane ruh kumu, bir Wither. Ruh kumu dışında başka Wither iskelet olmuyor arkadaşlar. Sadece ruh kumuyla yapıyor biliyorsunuz. Bir go-, go-, golem, bir de bal kabağı. İlk hangisinden başlamak istiyorsunuz? Ben golemden başlayacağım. Şunu da koydunuz mu? Bakın bir golem oldu. Şimdi şöyle bir uzağa gitsek. Golem o birkaç, tamam. Golemi hallettikten sonra bir Wither iskelet var. Bunu da sizlere göstereceğim. Bakın. Hatta ben elime bir kılıç alayım. Tamam. Ne olur ne olmaz. Bakın Wither'ı çağırdık. Bakın her yere ateş topu fırlatıyor. Bizden uzaklaşıyor arkadaşlar. Ne işe yaradığını bilmiyoruz biliyorsunuz, hemen yorumları rahat yazın. Hmm. Şuraya bir tane daha yapacağım arkadaşlar. Bakın şu üç, iki tane Wither iskelet oldu. Bakın. Her yeri mahvetti. Ya şu, şu anda vi-, Wither her yere dolandığı için arkadaşlar vi-, video donmaya kasmaya başladı. Kusura bakmayın. Benim benim bu.
Her yer da, mahvetti daha doğrusu. Dur. Bir saniye. Bakın diğerini de orada gördüm. Şu anda o kasıyor arkadaşlar. Özür dilerim. Benim suçum değil. Bakın savaşıyorlar gördüğünüz üzere. Bunu da bakın Wither'ın canını azıcık götürdük. Biraz daha götüreceğiz. Şu anda oyun çok kasıyor arkadaşlar. Arkadaşlar şu anda oyun kasıyor. Kastığından dolayı çok da her yeri patlatmaya devam ediyor. Bakın biri burada, diğeri nerede bilmiyorum. Ta buraya kadar gitmiş. Şuraya gidiyor. Ve evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Ee, bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Umarım kanalıma abone olup abone sayımı artırırsınız. Bu beni çok sevindirir. Ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.